Merhaba arkadaşlar, abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Mert. Arkadaşlar bugün yine Dragon Mania efsaneleri videosuna karşınızdayım. Ve arkadaşlar geçen hafta çok fazla video atamadım. Biraz rahatsızlandım, hastalandım. O yüzden de kusuruma bakmayın. Güzel bir şekilde iyileştik ve videolarımıza devam ediyoruz tabii ki Dragon Mania oynamaya arkadaşlar. Bir şeyler gelişti. Yine kuluçkahanemde yumurtalar var ve haftanın ejderini çıkarmaya bugün hazırız arkadaşlar. Birkaç bir şey yapacağız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi videoyu sonuna kadar izleyin. Bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur diyorum. Let's go diyelim ve bakalım arkadaşlar Dragon Mania'da neler yapacağız şimdi. İlk etapta arkadaşlar klanımı açmak istiyorum. Klanda oynamayan arkadaşlarımızı biliyorsunuz ki her pazar arkadaşlar klandaki oynamayan arkadaşları çıkartıyorum arkadaşlar. Çünkü gelmek isteyen o kadar çok kişi var ki oynamayan arkadaşları mecburen çıkarmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle size göstermek istiyorum. Elemeleri yapacağım. Siz de klanımıza katılabilirsiniz. İstek atmanız yeterli. Burada Emrullah ve Enes kardeşim zaten kabul ediyor. Gördüğünüz gibi 3 gün önce, 3 gün önce, 5 gün önce Musa yine bırakmış. 8 gün önce, burada 3 gün önce Nakt var. Arkadaşlarımızı maalesef çıkarmak zorunda kalacağım. Tabii ki gelmek isteyen arkadaşlarımız varsa onlar da gelebilir. Atom 5 gün olmuş burada. 4 gün önce bir tane arkadaşımız var burada. 7 gün önce bir arkadaşımız var arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunları çıkartıp tekrardan geri geliyorum. Haydi bakalım. Let's go. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 41 kişi kaldı. 9 kişi çıkarmışık. Gelmek isteyen arkadaşımız varsa hemen klanımıza katılabilir arkadaşlar. Ama klanda tabii ki arkadaşlar görev yapma şartı var. Görevlerinizi yapın arkadaşlar. İlerlemek istiyoruz. Görev yapmayan arkadaşlarımızı maalesef çıkartmak zorunda kalıyoruz diyorum. Ve hiç vakit kaybetmeden hemen oyunumuza geçiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kuluçkahanemde 2 tane yumurta var. Şimdi bu yumurtaları hemen çatlatıyoruz hep birlikte. Haydi bakalım. Let's go diyelim ve ilk ejderimize başlayalım arkadaşlar. Mükemmel bir yumurta var karşımızda yine. Yeni aldık arkadaşlar bu yumurtayı. Taptaze bir yumurta karşımızda ve şimdi hep birlikte ne diyoruz? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedim ve karşınızda Dağ Lordu Ejder arkadaşlar. Çok güzel bir ejder yakaladık. Gerçekten Dağ Lordu Ejder'i çok istiyordum ve sonunda geldi Dağ Lordu Ejder arkadaşlar. Bu da damga harekatından almıştım. Mükemmel bir ödül arkadaşlar. Çok beğeniyorum gerçekten. Hemen yerleştiriyorum bakalım. Gölge yerleşimde ve enerji yerleşimde yaşıyormuş. Ben gölgeye bunu yerleştiririm arkadaşlar. Hemen burayı, oh be mis gibi. Şurayı bir yere çat diye yapıştıracağım. Let's go dedim ve şimdi burayı hemen Dağ Lordu ejderimizi koyuyoruz arkadaşlar. Ve bir sürü ejderlere kavuşuyoruz yine. Haydi bakalım şimdi hemen gidip besleyeceğim ve büyük halinde görmek istiyoruz tabii ki. Haydi bakalım, let's go. Git besledim aga be. Çok güzel değil mi ya? Dağ Lordu ejder mükemmel bir ejder yine. Gelsin bakalım arkadaşlar. Besleyelim 4. seviyeye kadar. Hatta daha fazla besleyebiliriz. Gördüğünüz gibi buradan da basamak taşları alabiliyoruz. Haydi bakalım Dağ Lordu ejder nasıl zıpladı öyle. Haydi bakalım bir daha zıpla koçum. Haydi gel koçum burayı. Zıpla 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 zıpla. Hoppa işte bu be. Mükemmel zıpladı.
İşte büyük hali 10 numara 5 yıldız Dağ Lordu ejderi aldık arkadaşlar. Çok güzel. Kimlerde var bu ejder? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Let's go. Şimdi biraz daha besleyelim şöyle. Fışkırtıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle meyveleri ve Dağ Lordu ejderimiz yesin ve güçlensin. Hadi 10. seviyeye kadar besleyelim. Oh oh oh. Ye hepsini. İşte mükemmel. Yesin. Karnını doyursun. Biraz da böyle Dağ Lordu ejderimizi görelim arkadaşlar. Geziniyor ve karnını doyuruyor. Oh oh oh, mis gibi gerçekten şu besleme işi çok keyifli arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi Dağ Lordu ejderini aldık ve bir sonraki ejderimize geçelim. O da kuluçkahanede duruyor. Hemen onu da çıkartacağım arkadaşlar. Kuluçkahaneme bir geri döneyim ve buradaki tabii ki görevleri de hemen alıyoruz arkadaşlar. Hemen basıyorum ve burada bir tane daha görev var. Alayım şunu da. Tamamdır. Bir tane daha ejder arkadaşlar. Burada var yumurtası mükemmel arkadaşlar. Kanatları var gördüğünüz gibi kenarda kulakları da gözüküyor. Şimdi hep birlikte ne diyoruz buna da? Çatlasın yumurtalar, patlasın yumurtalar dedik ve karşınızda Karasu tavşanı ejder arkadaşlar. Bunu da çok istemiştim ya. Karasu tavşanı ejder. Bazı arkadaşlarım da görüyordum. Gerçekten onlar çıkartmıştı ve ben de çok istiyordum. Ve bana da sonunda Karasu tavşanı ejderi geldi ve onu da hemen yerleştirmek istiyorum. Su yerleşiminde yaşıyormuş. Bakalım büyük halinde merak ediyorum tabii ki. Karasu tavşanı ejder gelsin bakalım. Burada yerimiz var. Şöyle hemen buradan görevi almak istiyorum. Bir saniye. Tekrardan gideceğim. Görevi görünce dayanamıyorum arkadaşlar. Buradan çat diye yapıştır. Hemen buradaki taşları topluyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen bir daha gideceğim. Hemen yerleştireceğim. Karasu tavşanı ejderi su yerleşimine atacağız arkadaşlar. Burayı çat diye yapıştırdım. Bakalım şimdi Karasu tavşanı ejder büyük haline nasıl bir ejder olacak arkadaşlar. Bebek hali çok güzel. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Gidelim. Besleyelim. Evet arkadaşlar, hemen karasu tavşanı ejderimi beslemeye gidiyorum. Çok güzel ya gerçekten. Karasu tavşanı ejder fıtı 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 zıplıyor. Mükemmel bir şekilde. Haydi sen de şöyle bir karnını doyur. Böyle bir yerlere saçıyorum şu an meyveleri ve o da gezinsin istiyorum tabii ki. Şöyle bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor ve 4. seviyede şimdi göreceğiz bakalım karasu tavşanı ejder büyük haline nasıl bir şekil alacak. Hoppa, işte bu be. Mükemmel arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar. Mükemmel bir şekilde karasu tavşanı ejderi de aldık. Sanki böyle bir maske var yüzünde. Mükemmel gözükmüyor mu arkadaşlar ya? Çok seviyorum gerçekten. Şu ejderlerin tasarımları mükemmel oluyor arkadaşlar. 4. seviyede şimdi bırakacağım arkadaşlar. Daha sonra besleyeceğim. Oyda adamımıza çok güzel yakışmadı mı? Karasu tavşanı ejder arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. Biraz utandı onu izliyoruz diye. Ama utanma karasu tavşanısın sen. Neden utanıyorsun diyoruz. Ve mükemmel bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İki tane yeni yumurtaları çıkarttık. Bunlar var olan yumurtalar da bende. Şimdi hemen haftanın ejderi deneyeceğiz arkadaşlar.
Burada bizde kavun ejderimiz var. Bunda bizde var zaten kavun ejder çok fazla çıkıyor. Satıyoruz. Bir tane burada kar ejderimiz var arkadaşlar. Kardan bir yumurtası var ve o da doğdu ama onu da satıyoruz arkadaşlar. Şimdi kuluçkahanemi boşalttım. Hemen bakıyoruz arkadaşlar haftanın ejderine. Bir gitmek istiyorum. Haftanın ejderi bende olmayan bir ejder. Bir gün süresi varmış. Kimler çıkarttı? Yorumlarda yazsın. Jiang ejder arkadaşlar haftanın ejderi. Ben de bugün çıkartmaya çalışacağım. Bir sürü deneme yaptım. Jiang ejder gelir mi diye ama gelmedi bana şu an. Ama güzel bir ejder var burada arkadaşlar. Jiang ejder işte burada arkadaşlar. Şimdi hemen onu deneyeceğiz. Çiftleştirme yapmak istiyorum. Burada 10 tane deneme yapmışım arkadaşlar. Kalmış 4 tane deneme. 4 deneme içerisinde çıkartmak istiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım haftanın ejderi. Burada o sonuçlara baktık mı? Muz ejder biraz uzun süreli bir ejder arkadaşlar. Zümrüt ejder var burada. Kil ejder var. Yang ejder burada. Tuğla ejder. Biraz o sonuçları fazla. Şeker ejder, çamur ejder derken arkadaşlar Geiger, bal ejder, kavun ejder ve kar ejder arkadaşlar. Bayağı bir o sonucu var. O yüzden de çıkmadı bayağı bir arkadaşlar bana. Zaten 4 tane yonca sonra biz bu ejderi alacağız arkadaşlar. Haftanın ejderini. Haydi bakalım. Şimdi inşallah tekte çıkar da hiç gerek kalmasın hiçbir şey arkadaşlar. Haydi geri sayımımızı yapalım. 3, 2, 1 gelsin bakalım. Yavru at yeni haftanın ejderi 11. denemede gelir mi? Aga be gelmedi ama küçük süreli bir ejder geldi. Şimdi hemen onun reklamlarını izleyip tekrardan geri geleceğim. Devam edeceğiz arkadaşlar haftanın ejderini yavrulatmaya. Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar ilk denememizde gelmedi. Bakalım arkadaşlar şimdi bir daha deneyeceğiz. Şu an 11 tane deneme yapmışım. 12. denemede gelir mi? Sonradan zaten arkadaşlar kalıyor 3 deneme. Yani 4. denemede kesin garanti olarak gelecek. Ama biz bir an önce onu çıkartmak istiyoruz. Haftanın ejderini kimler çıkardı arkadaşlar yorumlarda yazsın, merak ediyorum. Zorlandınız mı? Yoksa çat diye geldi mi? Tekte gelen var mı arkadaşlar? Bunları bana yorumlarda yazabilirsiniz. Haydi bakalım ben şimdi geri sayımımızı yapacağım. 3, 2, 1 gelsin bana haftanın ejderi gelsin. Haydi 12. deneme. Aga be yine mi kar geldi arkadaşlar? Yine kar geldi. Zaten düşüyoruz. Hastalandık. Yine kar geldi. Bu sıralarda bize kar laneti geldi arkadaşlar. Neyse 1 saat 59 dakika. Ben tekrardan bunun reklamlarını izleyeceğim. Geri geleceğim. Çiftleştirmemize devam edeceğiz arkadaşlar. Küçük süreli ejderin gelmesi güzel. O yüzden de çat diye geçebiliriz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar şimdi bir tane daha çiftleştirme yapacağım. Yine kar çıktı ya. İnanılmaz bir şekilde kar çıkıyor. Haydi bakalım şimdi arkadaşlar. Gelecek mi? Haftanın ejderi hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. 13. deneme. Haydi let's go. Bol şans diyelim abimize. Bugün çıkarmamız lazım. Yarın bitiyor zaten arkadaşlar. Bir gün süresi kalmış. Hemen almamız gerekiyor bugün. Haydi bakalım. Let's go diyelim.
3, 2, 1 geliyor. 13. denemede geliyor mu? Haydi be gelsin artık. Aga be, yine fake yedik arkadaşlar. Zümrüt ejder geldi. Bir anda zannettim arkadaşlar çıkıyor çünkü ışıkları gördüm. Ama gelmedi. 13. denemede 15 saat 59 dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada hemen bir Kronos çağırırım. Gelsin bakalım zaman efendisi Kronos. Bunları almayı unutmayalım. Ve Kronos'u da çağırdık mı bizi biraz ileriye atacaktır arkadaşlar. Şimdi zaman efendisi Kronos burada. Ben hemen Kronos'umuzu çağırıyorum. 6 saat arkadaşlar bizi hızlandıracak ve ileriye atacaktır. Haydi bakalım Kronos'umuz dönsün, taklalar atsın, zamanı ileriye akıtsın diyoruz. Gelsin Kronos. İşte bu be, çok güzel ya. Kronos'a sahip olmak mükemmel arkadaşlar. 5. seviyedeyim ben, yani en son seviye geldim. Onların da bebekleri burada arkadaşlar. Kronos'un bebekleri de uçuyor. 4 tane yavrusu var. Çok güzel be. Mükemmel ilerliyoruz arkadaşlar. Devam bakalım. Ne oldu? 9 saat oldu. Şimdi burada arkadaşlar benim yavrulatma objelerim var. 12 tane aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten. Bu 12 tane yavrulatma objesi. Şimdi buradan bir tane çat diye geçeceğim. Daha sonra 1 saat 58 dakika düşecek ve ben yine biraz reklam izleyip geri geleceğim arkadaşlar. 14. çiftleştirmemizi yapacağız. İnşallah gelir. 15.'ye bırakmaz yani, çünkü garantide almamız gerekiyor arkadaşlar. Deneyeceğiz, göreceğiz. Haydi let's go. Evet kardeşlerim, yine çıkmadı arkadaşlar ya. Yine yakalayamadık ama artık sona geldik. Bakalım şimdi garantiden gelecek mi arkadaşlar? Bakalım şimdi, yoksa bize 14. denemede mi gelecek? Bizim tabii ki 14. denemede istiyoruz arkadaşlar. Gelsin şöyle bir o sonuçlara bakalım. Biraz totem yapmak istiyorum. Şimdi baktık mı Young Ejder burada. Haydi bakalım let's go diyelim. Geri sayımımızı yapalım. 3, 2, 1. Young Ejder. Haftanın ejderi gelsin artık. İllahi garantiden mi gelecek ya? İllahi garantiden mi gelecek ya? Arkadaşlar haftanın ejderleri beni o kadar çok zorluyor ki inanılmaz bir şekilde hep garantiden çıkartıyorum. Böyle bir tekli çıkarttığım çok nadir olmuş oldu arkadaşlar. Ama neyse ki 1 saat 59 dakikalık bir tane küçük reklamlık bir ejderimiz var karşımızda. Onu geçip hemen Young Ejder'i alıyoruz arkadaşlar. Haftanın ejderi. Haydi bakalım let's go. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bütün reklamları izlemişim yine arkadaşlar. Şu an bana reklam vermiyor oyun. Yani 26 dakikayı geçemiyorum bir türlü. Ama biz tabii ki 10 elmas verip hemen çat diye geçeriz bunu. Ve arkadaşlar şimdi kuluçkahanemi de hemen temizlemek istiyorum. Kara ejder bir sürü oldu ya. <laughs> Bir sürü kara ejder var. Hemen satıyorum bir tanesini. Şimdi arkadaşlar bunu da hemen kuluçkahaneye koyuyorum. Haftanın ejderini istiyorum çünkü. Gelsin bakalım garantiden haftanın ejderi arkadaşlar sonunda geliyor bize. Garantiden de almış da olsak arkadaşlar sonuçta haftanın ejderi geliyor. 3, 2, 1 ve Young Ejder haftanın ejderi. İşte bu be. Mükemmel yumurtası güzel şekilde arkadaşlar. Tabii ki şu an inimde dursun. Kuluçkahaneye daha koymayacağım arkadaşlar. Süresi var 12 saat. Kuluçkahaneye koyduktan sonra hep birlikte bir sonraki videoda arkadaşlar kuluçkahaneden çıkartırız diyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi elimizden gelen her şeyi yaptık ve sonunda haftanın ejderi de aldık. İki tane de ejder çıkardık. Onları da yerleşimimize yerleştirdik arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde tamamladık diyorum. Ve arkadaşlar ileriki zamanda yine çok güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Şimdi burada videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Sizden bir tane abone, bir tane like istiyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.